Arkadaşlar hepiniz Roblox'ta anomali çalma oyununa hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi anomali karakterlerini çalarak zengin olmaya çalışıyoruz. Herkes hazırsa arkadaşlar şimdi öncelikle nelerim var size bir göstermek istiyorum. Elimde bir bır bır patapim var. Bu neden var bilmiyorum. Çünkü aslında rebirth olduğum için bır bır patapim bana lazımdı. Onun dışında bir tane kapıyı kapat, kapıyı kapat, dükkanı kapat. Evet tamam. Onun dışında bir tane Bombombini Gusini var arkadaşlar. Hemen yanında ise Glorbo Frudillo. Bunu bilmiyorum yani. Bu Frudillo'yu gerçekten bilmiyorum. Ama o var işte. Evet şimdi bir tane Glubri Lori Lori geldi.
Borbaloni, Borbaloni, Luli, Borbaloni, Luli, Loli.
Abi gider misin? Git abi git abim git. Abim git. Oğlum bir git la bana bırak. Oğlum ben fakirim lan. Fakirim la. Fakirim la kardeş. Oğlum git lan. Abi alacağım, o bana yar olacak. O bana yar olacak. Yar oldu mu? Oldu oldu. Oldu oldu. Oldu oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Kendimize aldık arkadaşlar bunu. Çünkü bizim şu an paraya ihtiyacımız var. Niye paraya ihtiyacımız var? Yeniden doğma için tam otuz beş milyon cash toplamamız gerekiyor. otuz beş milyon para toplayıp zengin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben bu arada üçüncü mü dördüncü rebirth'ümü, üçüncü rebirth'ümü yapmışım. dördüncü rebirth için biraz uğraşmamız gerekiyor. O zaman hızlıca bir dükkana gidelim. Bir şeyler alalım kendimize. Bir üst baş alalım. Hız bobin alalım. Arı fırlatıcısı alalım. Bir de elmas tokat alalım. Baya bir şey aldım. Ne haber lan? Niye vuramıyorum lan? Ana vuramıyorum adama.
Fluri flura.
Fluri flura. Buna benim şu an ihtiyacım yok ya. Ya da alabiliriz.
Fluri flura.
Git lan. <laughs> Abi adamlardan adamların aldığı karakteri çalmak çok keyif veriyor ya, biliyor musun? İnanılmaz keyif alıyorum. Yani böyle para var ya, şu parayı kullanmak bana çok keyif veriyor.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro Krokodilo.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Krokodilo. Bombardiro Krokodilo. Abi üç iki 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 hemen base'i kapatalım. Bombardiro Krokodilo'yu hemen alalım.
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Abi git hemen git hemen git. Bombardiro Krokodilo'yu da aldık arkadaşlar. Bombardiro Krokodilo'yu da aldık. Abi bu adam var ya şuradaki her oyundan çıktı. <laughs> Oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı abi. Adam adam benimle kapışamayacağını anlayınca oyundan çıktı. Ya arkadaşlar biz de kendi şefimiz şimdi bir şeyler yapıyoruz yani. Adam baktı olmuyor, oyundan çıktı adam. Çok iyi. Şimdi öncelikle böyle bir pahalı bir şeyler gelse de arkadaşlar ise bakın bu bir, şimdi nelerimiz var önce onlara bir bakalım. Öncelikle bir tane Bombardiro Krokodilo var. Hemen yanında Fluri Flura var. Bunu bilmiyorum. Bu Rainbow olduğu için aldım. Bir tane Burbaloni Loli Loli var. Bir tane Glorbo Fruittu şeyler işte. Bir de Bombini Gusini. Ben bu Bombini Gusini çok ağızda oturuyor abi, biliyor musun mesela? O yüzden seviyorum Bombini Gusini. Böyle tam böyle konuşurken oturuyor, böyle söylemesi kolay. Şimdi öncelikle bir bakalım hmm, kimin base'i açılacak. Benim base'im de, benim base'im de açılacak. Benim base'im açılmasaydı iyiydi. Şimdi o adamın base'i açıldığı için o Bombardiro Krokodilo'yu bıraktı gitti arkadaşlar. Bırakmasaydı belki ben alamayabilirdim çünkü benim o kadar param yok. bir buçuk milyona yakın paramız var. Biraz para toplayalım. Çok iyi oldu, biraz para topladık. Son iki saniye bir. Şuraya bir kilitleyelim. Evet tamam. Şuraya bir kilitleyelim. Şurada Şef Abrakadabra var, onu alalım.
Chef Crabracadabra.
Şef Crab'da kaldı. Tamam, bunlar bize şart arkadaşlar. Bunlar atlamamız için bunlar bize lazım zaten. Şefi almamız iyi oldu. Şimdi kanka senin kaç saniyen var? altmış dokuz saniyen var. Ben bir gezeyim bakalım kimlerin kısa açılacak. Bu zaten burada. Bir dolaşalım. Bura boş. Burada adamın parası hiçbir şey yok. Bak burada bir tane daha bom bom bini gusini var. Bu kaç saat ne zaman açılacak? elli saniyesi var. Şimdi endeksten bakacağım nelerim almamışız. Evet bayağı aslında çoğu şeyi almışım ya. Mesela Bombardiro Crocodilo'ya kadar almışız. Brain Rot tanrısı hiç almamışız abi. Camel, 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 Camel gel abi. Para lazım.
Frigo Camelo.
Frigo Camelo gel abi. Arkadaşlar bakın bu oyuna girdiğinizde ufak bir taktik vereceğim sizlere. Her zaman buralarda çıkın arkadaşlar. Çünkü en pahalı eşyaları siz buradan bu şekilde alabiliyorsunuz.
Borbaloni Luliloli.
Adam Bombaroli Loli Loli'yi de geldik mesela bakın. Camello'yu aldık. Burbanoli Loli Loli'yi aldık. Burbonoli Loli söyleyemedim. Loli Loli'yi de aldık. Şuradan biraz para toplayalım. Ve gördünüz mü bakın para şu an katlanmaya başladı. Şu an harcadığımız parayı katlamaya başladık. Adam az önce burada traleler o tralele çaldı. Bize ne var bakayım. Bir tane Crostini geldi. Bunlara ihtiyacımız yok. Ee, hemen abi hemen şu fil al fil al fil al fil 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 fil.
Cocofanto Elefanto.
Coco Fanto Elefanto çal. Çal abi çal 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 çal. Çal abi çal. La benim base'ime gidiyor. Benim base'ime gidiyor. Benim base'ime gidiyor. Ha ha çalamazsın ki. <laughs> Gittin oğlum gittim ben.
Blueberrini Octopus.
Octopus'i de alalım. Octopus'i de alalım da şu adamı çıkarmam lazım benim bölgeden. Benim yerden hemen şu adamı çıkartmam lazım. Arkadaşlar çok dikkat etmemiz lazım. Bakın hırsızlar bizim etrafımızdan ayrılmıyor. Hırsızlar bizim etrafımızdan ayrılmıyor. Hemen böyle bir gezdirelim. Şu arkadaşı bir yakalayalım bu arı şeyle. Ben bir otuz saniyemi bekleyeceğim burada. Çünkü bu adam benim base'imden çıktı mı çıkmadı mı hiç emin değilim. Onun base'i de açılacak. Çünkü o base'i açıldığı zaman çıkmak zorunda kalacak. Vallahi son anda Bombi Gusini'yi kurtardık arkadaşlar. O bu arada benim halen base'imde ya. Saklandı gibi. Mi? Ha yok saklanmamış tamam. Benim base'imden çıkmış güzel. Başka öyle bir adam eleman var mı diye kontrol ediyorum ama sanırsam yok gibi. Benim bir sürem açılsın. Bakayım bir şeyler çaldık mı çalmadık mı? Emin olamadım çünkü şu an. Biri geçen benim böyle saklandı geldi ve benden bir tane şey çaldı. Tamam rahatız. Safe'iz. Ee, şimdi bakalım böyle bir şey var mı? Ya şuradan ben aslında şeyi çaldım. Şu fili çaldım da. Kim o kadın kız mı beni vurdu? Biri beni vurdu ya. Son dakika bizi yakaladı ya vallahi son dakika. Adam bana arkadaşlık isteği gönderdi. Ama maalesef. Maalesef maalesef. Benim tanıdık biri olması lazım ya. Tanıdık biri olması lazım. Burada ego geldi. Bana bakayım pahalı bir şey geldi mi? Yok pahalı bir şey yok. Ee, şey için ne kadar para? Ey, tam şey otuz milyona hızlı gidiyoruz bu arada biliyor musunuz? Hızlı gidiyoruz. Bu adam beni bekliyor. Olmaz kanka unut onu. Abi bizim daha yerimiz de varmış ha. Şef Abrakadabra'yı alabiliriz. Alıyor mu? Almadı. Alayım.
Chef Crabracadabra.
Şef Krabde Kadabra'yı aldık. Git lan. Git oğlum buradan. La git. Git git benim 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 şeyimden uzak durun abi. Benim bölgemden, benim dükkanımdan uzak duracaklar arkadaşlar. Böyle olması lazım. Mesela şu bır bır patapimi satabiliriz. Tamam, çok güzel. Şimdi öncelikle hmm, ablacığım ne haber? Yine bakıyorum da böyle pahalı bir şey yakalasak aslında iki dakika içerisinde hem mitik garantili hem efsane garantili bir şeyler gelecek. O yüzden yer açmamız şart. Onları biz kendimize istiyoruz değil mi arkadaşlar? İstiyoruz. Ve şurada bir tane şey geldi.
Glorbo Fruttodrillo.
Grobo Fruitto Drill e, geldi işte artık. Şuradan bakayım başka satabileceğim ne var? Aslında buna almasak da olurdu yani şimdi. Mesela şurada Bumborlini e, Golubi'yi satabiliriz. Az para veriyor. Benim dükkanım açıldı lan. Tam satarken dükkan açıldı. Tamam, bunu kapatalım. Şunu satalım çünkü mitik garantili ve efsane garantili iki dakika içerisinde bir e, anomali karakterleri gelecek. Biz de bunları çalarak zengin oluyoruz şu an. Bakın on milyon paramız oldu. Ama adamların milyarları var arkadaşlar. Biz bize hemen acilen e, takipçi desteği lazım. Yorumlarda kendinizi belirtirseniz arkadaşlar mutlaka birini yanıma almam lazım takipçi desteği olarak. Çünkü çok fakiriz ya. <laughs> Bir şey de çalamıyoruz. La git git oğlum git, Allah'ım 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 ya. Bir git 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 ya. Allah Allah. Benim yerimden ayrılmıyor ya. Beni bekliyor burada, biliyor musunuz? Bir de söyleyeyim mi? Tam eğer şey denk gelirse e, kırk saniye kırk saniye tamam. Ee, ben base'imi yenileyeceğim şey olduğunda. Bu arada zaten milyarlar konuşacağı için artık bakalım. Adamın da beni şey yapan şu S D F iki neyse artık o da beş milyarı var. Adam da bana arkadaşlık isteği attı. Yapacak bir şey yok yani maalesef. Onları atmak ve bireyin sosyal ilerletmek düşmanlarını bir taser ile sersemlet. Bak bu güzelmiş. Bu iyi. Bunu, bunu aldığımız iyi oldu. Şunu hemen bir toplayalım paralarımızı tekrar. Adamlar çünkü her yerde arkadaşlar. Her yerdeler. Her yerde sinsi sinsi bekliyorlar bizi ya. Son beş, dört, üç, iki. Sana yar etmem bunu. iki, bir, sıfır. Siz de bana yar etmediniz oğlum. Ben size bırakır mıyım bunu? kırk saniye içerisinde şey gelecek. Maalesef kral, maalesef. Oğlum git la git, Allah Allah git la. Ana. Aslında bırakırdım ama arkadaşlar o benim base'imden çalmaya çalıştığı için bırakmadım. O benim base'imden az önce eşya almaya çalıştığımı çalıştı. O zaman bu bir savaş yılanıdır arkadaşlar. Mecburen onu ben tuttum orada. O bir şey yapamaz. Oğlum adam yine çal. Oğlum sen nasıl çalıyorsun lan oradan? Oğlum git la git git. Allah Allah git ya. Git ya. Uçacağım sana ya. Neyse bıraktım alsın ya, ben karışmayacağım. Oğlum tam çalarken <laughs> adam vurdu lan. Tam çalarken adam vurdu. Evet, mitik garantili şeyler geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca son paralarımızı biriktirelim. Parayla bir şeyler almaya çalışacağız artık. Bakalım. Şu yukarıda da üç yüz bin paramız var. Onu da alalım. Neler geldi? Mitik.
Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino. Bu geldi. Bir de bu mu geldi abi? Gerçekten mi? Şaka yapıyorsun.
Burbaloni Luliloli.
Bu, bu ikisi ben iki dakikadır sadece şu ikisi için mi bekliyorum? Gerçekten mi ya?
Ben gerçekten iki saat, abi ben iki dakikadır sadece bunlar için mi bekledim ya? Arkadaşlar bu oyun bizimle dalga geçiyor vallahi ya. Bir base'i kapatalım. Oğlum siz arkadaş mısınız? Arkadaşsınız muhtemelen ya. Yalnız bizim hiç çalma aksiyonumuz olmuyor ya burada. Çalma şeyimiz yok ya. Çalamıyoruz. Bakalım burada bir şey var mı? Burada yok. Burada yok. Bize böyle hazır çalmalı bir şeyler gerekiyor. Çünkü bizim para kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar hoş geldiniz.
Orangutini ananasini.
Bu arada sunucu değişti. Çünkü diğer sunucu çok pasifti.
Orangutini ananasini.
Diğer sunucu inanılmaz pasifti. Girdim gibi de bir tane Bombini Gusini çalmadan olmaz dedim.
Orangutini ananasini. Orangutini ananasini.
Abi yer mi yok? Gerçekten şaka yapıyorsun. Ne olur. Ne olur de ki şaka yapıyorum bak. Çalıp getirmiştim şimdi ya. Şunu sat gitsin ya. Ya şu ne işi var burada? Bunun ne işi var burada? Abi son beş, dört, üç, iki, bir. Hemen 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 kilitleyelim. Hemen kilitleyelim. Hemen kilitle. Tamam çok güzel. Adam Bombini Gusini mi çaldı ya? Bombini Gusini'yi çaldı adam ya. Ben de Krokodilo, Krokodilo'yu çalacağım.
Bombardiro crocodilo.
Aa, adam pusuda beklemiş lan. <laughs> Oğlum bak şu yer sıkıntısı yüzünden çalamadık arkadaşlar. Yer sıkıntısı yüzünden çal- çalamadık. Bu gerçekten çok üzüldüm ya. Vallahi üzüldüm. Neyse yirmi üç milyon paramız var en azından. İşin güzel yanı o. Yalnız Cristiano sen onu nasıl çaldırdın lan Yuinko'ya? Vallahi enayi lan. Adam geldi elini kolunu sallayarak aldı. Bir de geldi önce benim base'ime geldi. Bende mi değildi? Bende değildi kral, yapacak bir şey yok. Şimdi bir tane taser alacağız. Bir tane bunu alacağız. Ee, arı tabancası alacağız. Bir de hız bobini. Bunlar şart. beş iki tamam güzel. Abi adam çıktı sunucudan çaldırdığı için çıktı çıktı dayanamadı. Ee, Rainbow'u alalım.
Nubini Pizzanini.
Bunu şey için alacağım arkadaşlar. Ee, en, endeksler için alacağım. Çünkü şey yok burada. Rainbow, Rainbow yok. Rainbow'unu alalım en azından. Sonra satarız. Aa alamadık. Kilitledi son dakika. Abi adamlar benim base'imde. Kardeşim ne haber? Hayırdır inşallah. Şu taser ne işe yarıyor? Bunu bir denemek istiyorum. Bakayım bir. Kral sana etki ediyor mu bu? Etki ediyor. Oğlum buraya lan. Ha. Evet elimizdeki malzemelerle Rebirth dört olacağız arkadaşlar bu arada. Ancak Rebirth dört, e, Rebirth dört olmadan önce size nelerimiz var onu bir söyleyeyim size. Nelerimiz var hemen sırasıyla söylüyorum. Bir tane Glorbo Fruidillo, Bombombini Gusini, Globo, yine Pizzanini. Bunu satacağım. Buna ihtiyacım yok şu an. Bombardiro Crocodilo, Chef Abracadabra, Krabda Kabda bir şey artık onu Abracadabra diye okuyorum da. Filo Camelo, Rhino, Toasterio, Blueberry, Karkatta S N Şef, Abracadabra ve Bom Bombirini Globin neyse artık işte o var. Bu kadar ya. <laughs> Şimdi bir hemen e, otuz milyon muydu? Hangisiymiş? otuz beş milyon olana kadar bir şey yapalım çünkü Rebirth olmak istiyorum artık.
Bananita Dolfinita.
Artık Rebirth olmak istiyorum. Rebirth olup başka şeylere el atmamız gerekiyor. Bugün günlük hırsızlığımızı yapmaya çalıştık ama yapamadık. Çünkü yerimiz yoktu. Yani çalabilirdik ama yer sıkıntısı çektik ya. Yer sıkıntısı çok kötüydü ya. Böyle pahalı bir şey de gelse aslında bir dakika otuz altı saniye içerisinde şey bekleyeceğim ya. Şu bir dakika otuz altı saniye içerisindeki şeyi bekleyeceğim. Kral ne haber? Abi uzayın benden ya. Benden uza be oğlum. İlla, illa seni böcek değil mi ya? İlla sizi böcek değil mi lan? Uza lan. İlla sizi böcek değil mi? Bundan mı anlıyorsunuz abi ya? Uzayın benim bezim. Lan git. Git. Git uçurdum, uçururum seni böyle. Şöyle paraları toplayalım. otuz beş milyona kadar zaten şey olmuş olur. Sen bir git.
Geliyor mu buraya? Gelmedi. Ha. Gizlendi, gizlendi, gizlendi. Gizlendi mi? Ne yaptı o? Aa bak bekliyorlar abi adamlar. Bekliyor. Her hepsi bekliyor. Hepsi bizi bekliyor var ya. Kardeşim ben de bir şey yok yok. Bak ben daha Rebirth üçüm. Bende ne istiyorsunuz? Adamın base'i açık aslında çaktırmadan. Kral adamdan da almazsın be oğlum. Bu adamdan da almazsın be oğlum. Seni, sen gel buraya, gel gel. <laughs> Gel buraya. <laughs> Sen de ne benim base'imden ayrılmayan. Tamam arkadaşlar ben şey bekleyeceğim. otuz saniye içerisindeki garantili efsaneyi bekleyeceğim. Ondan sonra zaten garanti olarak e, Rebirth oluruz. Yeni doğma yaparız. Rebirth olduğumuzda ise artık görünmezlik pelerini geliyor. Bak görünmezlik pelerini. Şempanzini bananini var. Bunu almayacağım. Buna ihtiyacım yok şu an. Kral sen de ama oraya kapat. Bak abartıyorsun. Şimdi sana yardım edeyim edeyim diyorum ama sen de abartıyorsun he. Oğlum git la git. Allah Allah'ım Allah'ım ya. Ne geldi abi garantili? Ya yine Burborini rolleri geldi.
Ta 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 sahur.
Ta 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 sahur geldi. Kral base'ini kapattı mı? Kapatmışsın helal. Hiç balerina cappuccina gelmiyor ya. Balerina cappuccina gelse onu alacaktık ama.
Borbaloni luli loli.
O hiç gelmedi ya. Son bir saniye, evet. İstediğim şey gelmedi arkadaşlar. Yani bu yüzden ne yapabiliriz diye düşündüm de. En mantıklısı ne biliyor musunuz? Şu e, Boneca Ambalabu'yu alacağız.
Fluriflura Ambalabu.
Boneca Ambalabu. Kral uza. Kardeşim git. Kardeşim git. Kardeşim ben şöyle bir uzasam çaktırmadan. Şuradan senin cappuccina'nı çalsam.
Ballerina cappuccina.
Balerina cappuccina, balerina cappuccina, balerina cappuccina, balerina cappuccina.
Svenina Bombardiro.
Balerina cappuccina'yı alacağım. Balerina cappuccina'yı giderek çalalım. Çaldık vallahi çaldık. Yonki, Yonki burada Cristiano'ya bir şey kaptırdı herhalde. Yonki, Yonki'den çaldık arkadaşlar. <laughs> Yonki'den çaldık. Halen farkında değil eleman. Evet çaldık ve şöyle bir şey yapacağım abi, hemen hızlıca alıyoruz. Yeniden doğma diyorum ve yeniden rebirth ediyoruz. Bugün totalde bu videoda iki kere rebirth yaptık arkadaşlar. İki kere rebirth dedik, çok iyi oldu. Base'imiz bomboş. Hırsızlık yapabilir miyiz diye bir kontrol edeceğim. Bakayım bir hırsızlık yine bir olur mu olmaz mı diye bakayım ama. Hmm, hırsızlık hırsızlık hırsızlık. Bana yakın bir şeyler olması lazım. Kardeşim ben seni dışarıdayım.
Borbaloni luli loli.
Loli loli bırak be oğlum. Loli loli bırak be oğlum. Loli loli bırakın be oğlum. Bir şeyim yok zaten. Bırakın loli loli ben alayım. Hiçbir şeyimiz yok. El yok avuçta yok ya. Of abi şuna şu an çok ihtiyacımız vardı be abi ya. Bana şu an çok ihtiyacımız vardı ama hiç paramız yok.
Glorbo frutto.
Hiç paramız yok. O meyveye hiç paramız yok meyve için ya. Önce olan kazanır. Uza. <laughs> Altın şeyim var diye. Uza. <laughs> Altın şeyim var diye yani. Kardeşim bir dakika neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Aa, vuramadım. Adama vuramadık. Gel ben seni bir de bir arılayım. Arılayım seni. İlla, illa bunu istiyorlar arkadaşlar ya. Evet çalabildiğimize çaldık arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Gitmeden de şu loli loli'yi de alalım.
Alamıyoruz, paramız yok lan. Aa, dükkan açalım. Bir şey mi yok ki oğlum, ben niye bu kadar panik yapıyorum ki? Bir tane iki tane lolololum.
Borbaloni luli loli.
İki tane burbanoli lolololum var yani, başka bir şeyim yok abi. Çok panik yapıyoruz. Git lan. Git lan. Git git. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Chimpanzini bananini.
Hoşça kalın. Bay bay.